Geçen sene bu zamanlar vizyon tahtası değil, vizyon ağacı yaptım. Yes! Bu videoda size vizyon tahtasının işe yarayıp yaramadığını, hangi dileklerime ulaştım, hangilerine ulaşamadım bunlara bakacağız.
Tabii ki de bu sene mezun olacağım. O yüzden evet, kepimi de buraya ekliyorum.
Okuldan atıldım. Bu panoyu oluşturduğumuz zaman ben Aksaray Üniversitesi'nde yüksek lisans okuyordum. Bir tane dersimi geçemediğim için okuldan atıldım. Okuldan atıldığım için başka bir üniversiteye geçtim ve başka bir tamamen bir farklı bölüme geçtim. Yani bu dileğim gerçekleşmedi maalesef.
Bu sene yeni bir telefon istiyorum. Zengin olursam bu senenin sonuna kadar bir tane kamera istiyorum yani vloglarım için.
Telefonu mutlaka alacaktım. Kamerayı ise param olursa alacaktım. Ee, sizce hangisine ulaştım? Bütün videolarımı bu telefonda çekiyorum. Çok teşekkür ederim emektarım sekiz senedir benimle beraber. Ama yenisi olsaydı daha iyi olacaktı. Daha güzel, daha güzel kaliteli videolar çekebilecektim. Ama maalesef hiçbiri gerçekleşmedi.
Önümüzdeki yıl YouTube kanalımın yüz bin aboneye ulaşmasını istiyorum.
What dedin gülüm?
Şu anda YouTube'da otuz beş bin üzeri, Instagram'da ise altmış bine yakın takipçim var. Yani bu hedefim de gerçekleşmedi efendim.
Yeni yılda yeni bir cüzdan ve tabii ki de içindeki o yeşillerden istiyorum.
Alamadım ya. Bir cüzdan bile alamadım ya. Bu nasıl bir hayat ya?
Umarım böyle bir şeye hiç gerek kalmaz. Ama bu ilk yardımın nasıl yapılacağını her bir insanın öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de mutlaka bu sene ilk yardım kursuna zaman ayırmak istiyorum.
Hiç fırsatım olmadı, param olmadı, zamanım olmadı derken maalesef bu sene bu dileğim gerçekleşmedi.
Ev değil, kiramı ödeyebilmek istiyorum.
Bu dileğim gerçekleşti. Şu ana kadar sadece bir tane.
En çok sevdiğim şeylerin biri kitap okumak ve bu sene bol bol kitap okumak istiyorum.
Evet, bu da gerçekleşti. Hatta zoraki olarak gerçekleşti. Çünkü bölümüm değiştiği için ne yaptım? Mecbur oturup okumak zorunda kaldım. Bilmeyenlere ben Uşak Üniversitesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümünde okuyorum. Ben var ya hani hayatta bundan ötesi başka hiçbir şey istemezdim. Bazen diyorlar ya hani Allah'ın işine karışmamak lazım diyorlar. Gerçekten öyle. Allah'ın işine karışmamak lazım. Ben mesela e, Aksaray'da okulu bitirmeyi umarken hayat beni öyle bir yerlere sürükledi ki bu bölüm tam bana göreymiş.
Ee, ondan sonra bir şeyler yazmak istiyorum inşallah. <laughs> Allah'ım biliyorsun sen konuyu. Evet, bir şeyleri yazıp kitap haline getirip onu bastırmak istiyorum.
Haberim yok.
Bu da gerçekleşmedi. Vakitten daha ziyade istek olmuyor. Hayatınızda bir sürü problem olduğu zaman siz oturup o kafanızı bir yere veremediğiniz zaman, bir sürü yapacaklarınız olduğu zaman oturup hikaye, roman yazmak. Nerede? Nerede?
Görmeyi çok istediğim ülkeler var. Onlara seyahat etmek istiyorum.
Maalesef bunların da hiçbiri gerçekleşmedi.
Yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Buralara gitmek orada dursun. Ben her sene defalarca İstanbul'a gidip gelen ben bu sene bir defa bile İstanbul'a bile gidemedim. Bütün arkadaşlarım orada benim. Bir defa bile İstanbul'a gidemedim. Sadece Aksaray'dan Uşak'a geldim. Bu kadar.
Araba alacak param olmayacak belki ama ehliyet almak istiyorum.
<laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Ya gerçekten şöyle diyorlar, tamam mı, işte vizyon tahtasını gözünüzün göreceği yere koyun. Ondan sonra her baktığınız zaman böyle harıl harıl çalışırsınız vesaire. Arkadaşlar öyle bir şey olmuyor. Hayat sizin planladığınız gibi yürümüyor maalesef.
Bundan sonra YouTube'a daha çok yoğunlaşmak istiyorum ve madem YouTube kanalımı insanların desteğiyle geliştiriyorsam ve onların yardımlarından faydalanıyorsam ben niye yardım etmeyeyim? İnsanların yardımıyla kazandığım şeyleri insanlarla paylaşmak istiyorum.
Aksaray'da yüksek lisanstan atılmamın nedeni maddi sıkıntılardan dolayıydı. Çünkü şöyle bir şey vardı. Ders çalışırsam hayatta kalamam. Hayatta kalmak için çalışmam lazım. Eğer çalışırsam da ders çalışamam. Bu ikilemin arasındaydım sürekli ve ben sırf e, işte ev kiramı ödeyebilmek için, bilmem ne için çalışmak zorunda kaldım. Çalıştığım için de dersimi yetiştiremedim. Vizem çok düşük oldu. Bunu da bilmiyormuşum ben. Ondan sonra finalim çok yüksek oldu ama vize düşük olduğu için bu sefer barajı geçemediğim için ben maalesef okuldan atıldım. Böyle bir dilek dilememin nedeni ise o zamanlar sıkıntı çekiyor olmam maddi konuda ve ee, inşallah iki bin yirmi beş senesinde çok çalışacağım, çok para kazanacağım. Ondan sonra benim gibi böyle yardıma muhtaç olan öğrencilere yardım edeceğim diye düşündüm. Ama yardıma muhtaç olan ben oldum. Ben oldum. Evet, yardım edenler oldu. Çok teşekkür ederim hepsine buradan. Bana burs verenler oldu. Bu dileğimi gerçekleştiremedim ama ileride mutlaka bunu yapmak istiyorum.
Beni ben olduğum için sevecek, saygı duyacak ve benim her zaman yanımda olacak birini istiyorum. Sağlıklı bir ilişki istiyorum bu yeni yılda.
Ne istediğini bilmeyen, birazcık dengesiz insanlara maalesef denk geldiğim için e, yılın başlarında o dileğimi yırttım, attım. Bir daha kimseyi istemiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Lanet olsun, def olsun gitsin böyle. <laughs> Erkek düşmanı oldum bir anda.
Onu yırtıp attığım günün ertesi günü hayatıma biri girdi geldi. İnşallah Allah bozmasın diyelim.
Atları çok severim. O kadar çok istiyorum ki şuraya gittiğim zaman şu deniz kenarında şöyle bir ata binmek istiyorum.
Atçılık olmadı ama okçuluk oldu. Atçılığın yanında okçuluk da istemiştim ama önce atçılık sonra okçuluk istemiştim. Atçılık olmadı, okçuluk oldu.
En çok sevdiğim şey elbise giymek. Ve böyle yazın şıkıdım şıkıdım. O mis kokan kız olmak istiyorum.
Yaz tatilinde evden dışarı dahi çıkmadım. Bir sürü hedeflerim vardı, olmadı. Eve kapandım. Sürekli ders çalışmak zorunda kalmadım. İsteyerek çalıştım ama istediğim işleri yapamadım. Hani çok geciktim. O yüzden de bu dileğim de gerçekleşmedi.
Normalde bilgisayarım var ama on parmak yazı kuralını bilmiyorum. Çok fazla bilgisayarda yazı yazıyorum ve şöyle iki tane parmağım böyle tık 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 yazıyorum. Ve çok yoruldum. O yüzden e, bilgisayarımda on parmak kuralını öğrenmek istiyorum. Öyle şık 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 şık. <laughs> F B I filmler olur ya, tık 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 öyle yazabilmeyi istiyorum bu sene. O yüzden o on parmak kuralını bu sene öğreneceğim.
Bu bedava, tamam mı? Bedava olan şeyi bile öğrenmek istemedim. Vizyon tahtası veya dilek ağacı ne diyorsanız artık, yani bunu o yaptığınız şeyi gözünüzün önünde koymanız lazım diyor. Gördükçe böyle harıl harıl çalışırsınız. Sizi motive eder diyor ya. Ben buna inanmıyorum. Ben gözümün önünde koydum. Beni depresyona soktu. Çünkü ne? Bakıyorum hiçbiri gerçekleşmiyor. Hiçbiri gerçekleşmediği için mesela şu bedava, tamam mı? Oturursam üç gün, beş gün ya da bir haftada çözerim ben bu işi. Ama diğer hiçbiri gerçekleşmediği için bunu bile yapmak istemedim.
Yeni yılda kendimin asıl mesleğim olan İngilizce öğretmenliğine devam etmek istiyorum.
Tez dönemine geçiyordum ve benim bol bol zamanım olacaktı ve ben öğretmenlik işine girmek istemiştim. Ee, okuldan atılınca bu da suya düşmüş oldu. Öğretmenlik yapamadım. Çünkü şu an yoğun bir şekilde ders dönemindeyim. Evet, iki bin yirmi beşin özeti bu şekildeydi. Bazılarına ulaştım, bazılarına ulaşamadım. Bundan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Ne vizyon tahtasıyla, ne başka bir şeyle. Boşmuş ya gerçekten. Mesela atalarımız diyor ya, ayağını yorganına göre uzat. Gerçekten o kadar önemli ve doğru bir şey ki. Yani ben <laughs> öğrenciyim, oturduğum yerimde, oturduğum yerde üç tane ülkeyi neden istiyorum? Ulaşamayacağım hedefi neden istiyorum? Umarım insanlar dileklerine ulaşır. Benimki gibi olmaz. Gerçekleri görüyorsunuz. Ben artık hayatı nasıl gidiyorsa akışına bırakmak derler ya, onun gibi bırakacağım. Beni izlediğiniz için, o kıymetli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Yeni yılınız kutlu olsun.